Gelen e-faturaları görüntülemek için alış başlığının altındaki gider faturası butonuna tıklıyoruz. Bekleyen e-faturalar başlığının altında faturalarımız listelenecektir. İşlem yapmak istediğimiz faturaya tıklıyoruz. Ardından açılan ekranda faturada bir yanlışlık yoksa sisteme aktar diyoruz. Ardından açılan ekranda kaydı tamamla diyoruz. Bu işlemden sonra fatura onaylanmış olacaktır. Fatura PDF butonuna tıklayarak faturamızın dosya halini bilgisayarımıza kaydedebiliriz. Eğer ki gelen faturada bir yanlışlık var ise, bekleyen listesinden kaldır butonuna tıklayarak fatura red işlemini gerçekleştirmiş oluruz.